Evet arkadaşlar, Efsane Kuzenler kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brain Test'in ikinci oyunu oynayacağız ve arkadaşlar Seray Spor'da bölümünü oynayacağız. Arkadaşlar cips almaya almak istiyorum ama cipse ulaşamıyorum. Arkadaşlar motor bisikletle iki kere çarpın oraya ve sonucu oluşuyor. Evet arkadaşlar, ondan sonra sonraki deyin. Seray biraz koşturmak için cipsi arkadaşlar şöyle hep böyle cipsi böyle yapmalısınız. Ve oldu al cipsini şimdi. Tamam arkadaşlar, böyle döndürmelisiniz. Evet, bunu alacağız. Hemen açtıktan sonra şu bastonu alıp şuraya koyup Seray'da merdivenlerden yürümesi lazım. Niye eğer merdivenlerden yürümesini istiyorsa tabii ki de arkadaşlar Seray kilolu ve onun yürümesi lazım. Evet, böyle hadi oldu arkadaşlar. Evet, bu da oldu. Sonra gidiyoruz gönder diyerek. Evet, ne oldu? Hemen bunu ayaklarına koy. Aç suyu koy içine, oldu arkadaşlar. Dondurma bırakıyor. Dondurma varmış buzdolabında. Evet, hemen şuradan çakmak. Heh. Çakmak kolilerin üstüne koyunca yakıyor kolileri. Evet, hemen şuradan bunları kaldırın. Şurada bunu verin. Şunu verin. Bunu kaldırın. Ondan sonra şuradaki telefon mu acaba? Telefon. Telefonsa telefonu verin. Evet, ben daha çok telefona benzettim. Sonraki deyin. Bağcıklarını bağlanın telefon. Evet, şimdi çalıştırın. Bir de çalıştırın. Bir de çalıştırın. Oldu. Bu bölüm de tamamdır arkadaşlar. Evet. Böyle esnetmemiz lazım seneri. Serayı arkadaşlar aynı çizgi filmdeki gibi olmadı mı? Hani kendi kendine bazen esniyorlar ya. Evet. Buzdolabındaki pasta gidiyor. Kola gidiyor. Dondurma gidiyor. Çikolata gidiyor. Hamburger gidiyor. Arkadaşlar sağlıklı şeyler var. Ama eğer o zaman niye olmadı derseniz şu Seray'ın arkasında bir şeyler var gibi. Aha da cips bulduk. Şimdi oldu arkadaşlar işte. Sonra gidiyoruz. Ayı büyütüyoruz böyle. Veriyoruz bunları da eline. Spor yapıyor. Evet, hadi. Hadi ya arkadaşlar, bu nasıl olacak? Yani böyle olması lazım benim bildiğim kadarıyla. Sizce? Bence böyle. Eğer bunun nasıl olduğunu bilen varsa lütfen yorumlar kısmına yazsın. Hemen böyle tıklayacağız mı acaba? Hav hav dedi. Hav hav dedi. Hemen. Hemen hadi hadi. Yine olmadı. Yine olmadı ya. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeterli arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.